Sevgili Gönen Taha Emlak izleyicileri, neredeyiz? Bugün Balıkesir Gönen Alaettin Mahallesi'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz bir yerin çekimine geldik. 4464 metrekare. Bakın iki yola da cephe. Hem bu yan yol hem de bu yola cephe. Aracımızla içine kadar geldik. Yaz kış ulaşım mevcut. Şimdi size bir içeriden göstereceğim arkadaşlar. Burası köye 400 metre mesafede. Bakın görüyor musunuz? Önü ne kadar açık. Harika. Tam köşe parsel. Hem bu yola hem de bu yola cephe arkadaşlar. 400 metre ilerisi de köy zaten. Arkadaşlar burada su sıkıntısı yok. Bakın tam ileride. Şimdi oraya kadar gidiyorum. Sulama kanalı mevcut. Burada da aynı şekilde. Dümdüz bir alan. Ekilip dikilebilen bir alan. Yani burayı yatırımlık olarak da kullanabilirsiniz. Kendiniz de bir şeyler yapabilirsiniz, üretebilirsiniz. Maddi imkanınız el veriyorsa. Bakın karşıya görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir durmak istiyorum. Şu dağlar çok güzel duruyor ya. Bakın köy tam karşıda. Biz aracımızla geldik. Yol problemi olmayan, su problemi olmayan, köye de yakın harika bir yerdeyiz. Arkadaşlar bugün 3 tane çekim yaptık. Tabii bu videoları ayrı zaman dilimlerinde paylaşacağız. Bugünkü yapmış olduğum çekimlerden çok keyif aldım. Çünkü hem 5 dönüm üstü resmi yolu olan, suyu olan yerler çektik. Hem de çok güzel bir köy evi çektik. Burası da aynı o şekilde arkadaşlar. Burasının da metrekaresi 4464 metrekare. Bakın tam böyle dümdüz kare bir şekli var. İki yola da cephe, köşe parsel. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sulama kanalı burada mevcut.
Hava da biraz kapatmaya başlıyor. Daha doğrusu bulutlar güneşin önüne geçiyor. Bakın su konusundan herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu yol da aynı şekilde böyle devam ediyor. Bakın köy tam karşımızda. Alaettin Köyü. Zaten bu köyde çok tanıtım yaptık arkadaşlar, biliyorsunuz. Tam köşe parsel. İki yola da cephe. Uzunluğu oradan buraya kadar, şu kanala kadar geliyor arkadaşlar. Ama şu sol taraf dahil değil. Zaten drone'dan da detaylı bir şekilde çizilmiş halinde görselleri ekleyeceğiz. Videosunu da drone videolarını da sona ekliyoruz. Arkadaşlar size tavsiyem bu tarz yerleri, evet ben bu yerden tanıtıyorum, gösteriyorum ama bunların bir de drone videosunu izleyin. Yani oraya kadar bir sabredin. Oraya kadar bir videoyu izleyip anlamaya çalışın. En sonunda drone videosunda kafanızda her şey netleşecek. Buna eminim. Çünkü drone videosunda çevreyi göreceksiniz arkadaşlar. Bu size özellik olarak tanıtmış olduğum iki yolu göreceksiniz. Köyü göreceksiniz. Nasıl bir yerde olduğunu anlayacaksınız. Telefon numaralarımız 0531 667 66 13, ben Aziz Yetkin. 0532 767 0505 Alim Yetkin. Bakalım bu harika yer kimin olacak? Kime nasip olacak? Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.